Ley ley.
<laughs> Mehmet ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim. Zeytinle dans ediyorum.
Aa, getir hadi yanıma doğru. Nasıl dans ediyorsunuz siz? <laughs> Ay, bakın bakın Zeytin'le Mehmet'e bakın. <laughs> Ay çok güzel dans ediyorsunuz ya çocuklar. Harika. <laughs> Zeytin ne güzel duruyorsun sen.
Şimdi şu, şuna gel bir gel, gel bakayım gel.
Bıdık gel bıdık. Tut hadi.
Ellerini ver bakalım bana. Lay lay lay.
Lay lay la la lay lay. Lay lay la la lay lay.
Ama en uzun.
Zeytinin boyu daha uzun değil mi anne?
Evet lay lay lay.
Aa, o da onunla dans ediyor. <laughs> Üçünüz dans ediyorsunuz.
Lay lay.
Lay lay la la lay lay. Lay lay la la lay lay. Lay lay la la lay lay. Lay lay la la lay lay. Hop. Aferin size. <laughs> Ne güzel dans ediyorsunuz çocuklar.
Lay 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 lay. Abi abi. Abi niye geri gidiyorsunuz? Ha, abi öne gidelim.
Tamam yeter annem, yorulmuştur belki.
Biraz da kendim kendim.
Hadi şimdi de sen kendin dans et.
Şimdi ben bisiklet süreceğim arkadaşlar. Bakın bir.
Hadi ya, hadi bakalım.
Bakın.
Seni izliyoruz. Ne kadar hızlısın Mehmet. Oo, nasıl fren yaptın öyle sen? Bakın çocuklar, Mehmet ne güzel bisiklet sürüyor ya. Aferin benim oğluma.
Benim çantam da var.
Ha evet, Hot Wheels'lı çantan da var.
Zilim de var benim.
Evet bebeğim.
Zilim de. Bakın.
Aa öyle mi çalıyor?
Evet.
Harika.
Bir de bu. Bunların adına da ateş tekerlekler deniyor.
Oo, Hot Wheels'lı olduğu için. Değil mi?
Burada yanıyor ya ondan ateş tekerlekler.
Hmm. Hadi bir tur at bakalım. Seni izleyelim. Nasıl bisiklet sürüyorsun acaba?